Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eşimle çok az bir alışveriş yaptım bebişim için.
Az.
Evet.
Evet.
Aa, onu açıp göstersene, düzenleyici. Bebek bakım kremi.
Bu nereye konuluyor? Kullanılıyor.
Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Şöyle içine bezlerini, işte ıvırını zıvırını, ıslak mendilini falan koyuyoruz. Ondan sonra şu şekilde kapatıyoruz ve anne yanı çantası oluyor.
Bu ne?
Bir paketten 4 tane çıktı bence. Kız ben buna deli para verdim ya.
Ay.
Aa, yelekleri bir tane göstersene. Aşkım bu ne? 1-3 ay, bir de 6-9 ay almışım. Arkadaşlar şöyle bir set aldım. İşte şampuanı, kremi, pışık kremi, bu ne? Bu da yağsı. Şu şekilde. Nereden aldım?
Katlanabilir çanta.
Ya bebişimizin süngeri. Düzenleyici. Aşkım ne ufa. İçine neler koyar. İşte direkt odadan bunu alacağım. Oturma odama, salonuma getirirken her şeyim içinde olacak. Tek tek malzeme taşımayacağım. Arkadaşlar Ünlü Baby'nin.
Ben iki tane açıyorum, sen hızlı hızlı açıyorsun ya.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Ünlü Baby'nin kolonyasını aldım.
Geliyorum.
O ne? Güzelini aldın değil mi? Ya bu set.
Bu ne bardak?
Arkadaşlar mama setini böyle aldım ben.
Ağır kız.
Evet. Ay ben buna çok para verdim.
<laughs>
Vallahi çok para verdim. Kaliteli kaliteli.
He, bu esnek kırılmıyordu.
Evet. Aşkım göstersene de setlerde ne var.
Gösterdim gösterdim.
Tamam.
Ayıp oluyor ama ha.
Arkadaşlar ben Siveron'unkini aldım. Çamaşır sabununu almışım. Siveron temizleyicisini aldım.
Dandik bir şey dedi.
Pandik bir şey dedi. Bebeğini bunun üstünde yıkayacağım.
Üstünde mi yıkayacağız?
Yıkayacağım. Bebişimizin havlusu aşkım. Ayıcıkla. Her şey ayıcıkla olacak ama. Aşkım.
Hı? Bunları açıyor muyuz?
Alt açma örtüsünden tamı tamına 3 tane.
Bunları açıyor muyuz?
Evet.
Bunları açıyor muyuz?
Evet.
Mini süngerler.
Sünger. Bak gördün mü? Süngerlerim bu var. Böyle.
İşte babasının oğlu arkadaşlar.
Ama anası aldı arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna bakın. Şunlara bakın. Uzun zıbın aldım. Kısa zıbınlarımız da var arkadaşlar. Şöyle ayıcıklı mayıcıklı anasının oğlu.
Tamam çekil kız.
Biberon yıkama fırçası. Yani ne kadar gerekli şeyler almışım maşallah maşallah. Reflü yatağımız. Klasik aldım. O kadar çok vardı ki neyse dedim ya bununla bir bakalım.
Philips Avent Emzik.
Biberon. Arkadaşlar biz ateş ölçerimizi böyle aldık. Hem kulaktan hem alnından ölçüyormuş. Böyle.
Bunu arkadaşlar sürekli Kader kullanacak. Ben fazla kullanamayacağım bunu.
Hayatta ben kullanamam.
Diye.
Hayatta kullanamam. Babası kullanacak.
Aha.
Aa, törpümüz böyle. Gayet de kullanışlı işte bir sene.
Yedek emzik.
Ha, bunlar uçlarını yaptım arkadaşlar. Yani biberonumuz bu şekilde, ucunu değiştirdik ay olarak.
Banyo termometresi.
Babası seçti.
Evet.
Gördük mü alalım dedik.
Neydi?
Bitmedi. Ne kadar az şey almışım ha. Üstüne de şu şekilde bunu aldım. Hastane çıkış bir tane ben aldım, bir tane halasından, bir de isim yazılı babaannesinden, onu hallettik arkadaşlar. Onu göstermiştim.
Al bakayım.
Şöyle söyleyeyim. Bu şekilde anı defterimiz var. Bunu kendim almıştım ama dayısı çok güzel aldı. İlk önce dayısınınkini kullanacağız. Ha, şunu sadece göstereyim.
İsim yazılı.
Aynen. İsim yazılı böyle hastane çıkış setim var. Onda çekim yapmayı düşünüyorum. Markayı kullandım. Motorola diye. Aa, dayısının şu şekilde bebek kameramız var. Ona hallettik. Bunu uzun zaman önce hallettik. Dayısına aldı buna, dayısına aldı buna. Böyle tulum. Bu kadar. Daha çok çok az aldım arkadaşlar. Bir kısmı da hafta içi gelecek. Hafta içi sipariş vereceğim falan filan. İnşallah hepsi tamamen bitecek.
Bay bay.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.